Yıkamanın sahibi e, ASIM abi. Buyur ASIM abi.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşımız güzel bir e, cihaz üretmiş. E, sıkma makinalarında, kuyularda, yani her türlü böyle yavaş kalkış, e, yavaş duruş sistemiyle alakalı biz daha önce ya e, işte direnç sistemi, pano sistemiyle yapılıyordu bunlar makinalarda. Ya da e, sürücü dediğimiz, inventör dediğimiz cihazlar takılıyordu. Şimdi bu arkadaşımız çok güzel bir e, cihaz üretmiş. E, ben de uzun zamandır kullanıyorum. Hatta yalnızca sıkma makinesinde değil, e, kuyu motoru var bende. Kuyu motorunun panosunda bile bunu kullanıyorum. Yani termiktir, sigortadır, e, kontaktördür, bunlarla uğraşmıyorum. Çünkü her biri ayrı ayrı bir arıza yaptığında hep işimizi gücümüzü alt üst ediyor, bir de motorlara zarar veriyor. Ama bu cihaz öyle bir şey ki hepsinin kontaktöründe, e, sürücünün de görevlerini görüyor. Şimdi size göstereceğim. Görmüş olduğunuz şöyle bir cihaz. Bu cihaz şu işe yarıyor. Bakın hiç sigorta yok, pano yok, kontaktör yok, ee, ne bileyim termik yok. Yalnızca bu cihaz bu motoru yavaş kalkış sağlıyor. Motoru göster istersen. Yavaş kalkış sağlatıyor ki eski makinem benim bu. Geçmişte şuraları falan hep kaynaklı, dikkat ederseniz. Hep böyle pano sistemiyle çalıştırdığım için o kalkışlarda, duruşlarda, sarsıntı da hep buraları zedeliyordu, kırıyordu. Ya da işte şöyle diyeyim ben, bu göbekteki milleri bozuyordu. Ama bu cihazı taktığımdan beri, şuradan açsanıza bir. Bakın kalkışına bakın. Bu şekilde yavaş kalkıyor. Sesine de dikkat edebilirsiniz ki çok eski makine bu. Kalkış bu. Sarsıntı yok, titreme yok, herhangi bir sıkıntı yok. Durduralım. Durma sistemi de bu. Ha, bu sistem motora hiçbir zarar da vermiyor. Hiçbir şekilde bizim zamandan da engellemiyor. Nedir? En fazla otuz saniyede duruyor. Yani şimdi sürücü takmazsanız bu makine en az bir iki dakikada duruyor. Kalkarken lang diye kalkıyor. Ama size tavsiyem bu tür cihazı alıp makinenize takarsanız bir sürü bu panonun içinde, şöyle söyleyeyim, şurada panoyu görüyorsunuz. Bu kadar ıvır zıvır, her birinin bir arıza yapması hem maddi külfet hem de arıza yapmasına bir gün biri, bir gün öbürü, bir gün öbürü arıza yapıyor. Ama bunda öyle bir sorun yok. Yazılımla olan bir şey. Arkadaşımız da o kadar e, işine sadık. Bakın bende sorun var dedim. Onunla cihazından kaynaklı olmamasına rağmen geldi, sorunla ilgilendi. Cihazı bile değiştirdi. Yeni cihaz.
E ne kadar çok teferruat bir makinede o kadar da sıkıntı demektir.
Evet. Ee,
Bu kadar teferruat var. Bu kadar teferruatın biraz önce söyledim. Yani her gün biri arıza yapmaya başlasa hem işimizden kalıyoruz, hem her biri ayrı ayrı para. Ay, şu, şu panonun içini toplasanız en az burada bir iki bin liralık malzeme vardır.
evet, evet.
Rahat bir iki bin liralık malzeme vardır. Onun üçte bir fiyatına, üçte yarım fiyatına şu cihazı takıyorsunuz. Her gün ayrı bir şeyden dolayı da problem yapmasından kurtulmuş oluyorsunuz.
Peki balata sistemi için ne diyorsunuz Asım Bey?
Balata sisteminde de balata sisteminin çalışması çok güzel, çok rahat. Ama gelelim gene her gün bir yerinin bir, bir sisteminin arıza yapması. Balatası ayrı bir dert, pompası ayrı bir dert, hava gelmesi ayrı bir dert. Kompresör olmadan bu makineyi çalıştıramazsınız.
Evet.
Yani en basitinden.
Maliyeti yüksek o zaman.
Tabii maliyeti yüksek ve arıza yapma olanağı çok fazla.
Evet.
Yani bu makinenin arıza yapma olanağı yüzde doksan dokuz, bu makinenin bu cihazla arıza yapması yüzde bir.
Evet.
O da şansımıza denk gelirse, o da Hakan kardeşimiz dediğim gibi e, hiçbir şey olmazsa e, cihazı değiştiriyor.
Ma
Bu kadar basit bir şey yapıyor yani.
ya maliyeti de bayağı oldukça düşük.
Maliyeti de oldukça düşük.
Ya, yarı fiyatına.
Tabii. Yarı fiyatına yani.
Hı hı, tamam oldu, oldu, oldu Asım Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Herkes bununla ilgilenip ya da e, araştırmasını da yapabilirler.
Sağ olun.
Gereken gerekirse beni arasınlar, izahatını da yapayım. Yani ben bunun pazarlamasını yapmıyorum. Gerçekten ben memnun kaldığım için bir tek bunda değil, kuyuda da kullanıyorum. Bizim diğer halı yıkamada da iki makinede de var. Bakın e, gücü, motor gücü, motor değişti, gücü yetmiyordu diye. Gene sağ olsun Hakan kardeşim cihazı değiştirdi, daha güçlüsünü taktı. Küçük bir fark aldı ama nedir? Cihaz makineyi komple kurtarmış oldu.
Evet. Oldu Asım Bey.
Herkese kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.